Ukrayna'da polisin iki gazetecinin hükümet taraftarlarınca dövülmesine seyirci kalmasıyla başlayan krizde Başbakan Mikola Azarov geri adım attı. Başbakan Azarov, gazetecilerin protesto için kendisine sırtlarını dönmelerinin ardından aldığı akreditasyonların iptali kararından vazgeçti. Bir grup gazeteciyle görüşen Azarov yaşananların son olmasını istedi.
Толерантна міліція діяла стримано і
Acımasız şekilde gösterilerin bastırıldığı Avrupa ve İngiltere gibi yerlerdeki kolluk kuvvetleriyle karşılaştırıldığında polis benzer bir olayda gayet toleranslı davrandı.
жорстко при припиненні заворушень.
Başbakan Azarov'un iptal kararından önce İçişleri Bakanlığı önünde toplanan yüz gazeteci hükümeti protesto etti. Ülkede gazetecilerin maruz kaldığı uygulama Avrupa Birliği'nin de tepkisini çekti.
Inaction of the police, and we called uh, upon
Polisin gazetecilerin dövülmesine müdahale etmemesiyle ilgili olarak endişelerimizi Ukraynalı yetkililere bildirerek etkili ve acil bir soruşturma istedik. Bu konu hakkındaki gelişmeleri yakından takip etmeyi sürdüreceğiz. Atılacak adımlar sıkı şekilde araştırılacak.
these actions are properly and effectively investigated.
Çarşamba günü basın toplantısı düzenlendiği sırada on kadar gazeteci sırtlarını iliştirilmiş, bugün gazeteciler, yarın eşiniz, kız kardeşiniz, kızınız, harekete geçin yazılı pankartlarla arkalarını dönmüştü. Hükümet ve basın mensupları arasındaki kriz çok sayıda polis bulunmasına karşın iki gazetecinin hükümet taraftarlarınca dövülmesi üzerine çıkmıştı.